Az kaldır biraz. Bugün Atakum, Çatalçam, Taflan, Yeşilyurt, bu özellikle Atatürk Bulvarı'nın sağ tarafında, deniz tarafında kalan mahallelerimizin ara yollarının ot biçim işlemlerini yapıyoruz. Yine belediyemize ait traktörümüz ve arkasındaki ot canavarı ile birlikte bu işi bedenen yapmaya kalksak bir günde en fazla bir işçinin temizleyebileceği bir sokak, iki yüz metre, üç yüz metre uzunluğunda bir sokağı yapabilir. Ancak bu yeni ot canavarımızla birlikte bir tane traktör operatörü ve ot canavarını kullanan arkadaşımızla birlikte yaklaşık bir günde üç kilometre, iki kilometre, üç kilometre bir alanın yol kenarı otlarını ve aynı zamanda oluşmamış parklarımız var. İmar planında park olup bizim olan, Atakum Belediyesi'nin olan ama metruk duran, henüz daha faaliyete geçirmemiş olduğumuz parkların içerisindeki otları da yine ot canavarı ile birlikte biçiyoruz ve temizliyoruz. Yol kenarlarını temizliyoruz bugün özellikle, çünkü havalar ısındıkça bu otların içerisinde kene ve insanlara zarar verecek böcekler olduğu için bir an önce otlarımızı biçmemiz gerekiyor burada. Bu makine bizim elimizi daha da hızlandırdı. Daha seri iş yapmamıza sebebiyet verecek. Atakum halkına hizmet etmeye her zaman olduğu gibi tam gaz devam ediyoruz.